Evet, değerli Günebakış izleyicileri, Trabzon'un sosyal, kültürel hayatında önemli bir yeri olan Sayın Ekrem Akgün'le birlikteyiz. Ekrem hocamız Trabzon'a uzun yıllar, kaç yıl hocam Trabzon'da?
60 yıl.
60 yıl bu şehrin kültürüne, eğitimine, sosyal hayatına kah eğitimci olarak, kah üniversitede değerli bir makam mevkiyle birlikte, kah sivil toplum örgütleriyle birlikte önemli hizmetler, katkılar sunan değerli bir büyüğümüz. Ekrem hocamız şimdi stüdyo konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah şükür. İyi olmaya çalışıyorum Ali Bey.
Elhamdülillah. Allah sağlık, afiyet versin.
Evet.
Ekrem hocam hayatını anlatan, biz ona bir anlamda yaşadığı hayatı hiç şüphesiz onun mücadelesi, bu kentin ilmine, irfanına, değerlerinin korunmasına, muhafazasına ve anlatılmasına ilişkin vermiş olduğu mücadeleyi yansıtan Ömrüm adlı bir kitabı var hocamın. Kitabı kendileriyle konuşacağız kısaca. Evet hocam, Trabzon'da Ekrem Akgün hizmetleri, kültürüne, irfanına yönelik mücadelesi ya da katkıları.
Şimdi efendim ben Trabzon'a ortaokulu Bayburt'ta doğdum, büyüdüm. Trabzon'a liseyi okumak için geldim. 62 yılında geldim. Trabzon'u benimsedim ve gerek lise yıllarında gerek daha sonraki yıllarda Trabzon'un sosyal hayatına intibak etmekte bir zorluk çekmedim. Dostlarım, arkadaşlarım oldu. Üniversiteyi Ankara'da, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde bitirdikten sonra dönüp tekrar Trabzon'da görev aldım. 14 sene milli eğitimde öğretmen olarak ve idareci olarak çalıştım. Daha sonra 86 yılından itibaren Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde ilk önce fakülte sekreteri, daha sonra öğrenci işleri daire başkanı olarak görev yaptım. 2009 yılında da emekliye ayrıldım. Tabii bu arada boş durmadık. Tercih ettiğimiz bir hayat yolu, yaşama tarzı vardı. Bu Türk milliyetçiliğiydi ama Türk milliyetçiliğinin içinde vazgeçilmez unsurlardan birinin de İslam olduğu şuuruna vararak yaşadık ve faaliyetlerimizi bu iki değerin yükselmesi, yücelmesi ve millete anlatılması konusunda faaliyetlerde bulunduk. İlk önce Ülkücü hareket içerisinde yer aldım. Orada çeşitli görevlerde bulundum.
Daha sonra Türk Ocağı'nın kuruluşunda ve daha onu takiben Aydınlar Ocağı'nın kuruluşunda görev aldım. Kurucu olarak bulundum. Uzun yıllar her iki derneğin de yönetici durumunda bulundum. Ve hizmetlerimi gerek kültürel konferanslar, seminerler, efendim hayatımın ilk vaazını da mesleki vaazını da Trabzon'da yapma imkanını buldum ve o imkanı bana verenler de buradan şimdiden teşekkür ederim. Bu yaşadıklarımın bir değer, bir kıymet harbiyesi olduğu kanaati bende uyandı ve bunları kendimle götürmektense tarihe not düşmeyi tercih ettim ve bir kararla bunu kitap haline getirmeyi düşündüm ve şu anda Ali Bey'in de size takdim ettiği Ömrüm dediğim kitabı 2019 yılında başlayarak 2023 yılında tamamladım ve beğenilerinize, takdirlerinize sunuyorum. Takdir sizin. İnşallah faydalı olmuşumdur. Gelecek nesiller okur ve bundan istifade eder. Bizim yaşadıklarımızdan kendilerine ders çıkararak bu millete bizim noksan bıraktıklarımızı da dikkat ederek daha iyi hizmetlerde buluşur umuduyla bunları kaleme aldım ve takdirlerinize arz ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Hocam, Trabzon'un bir soru sormak istiyordum. Trabzon'un dününü, bugününü yaşayan ve Trabzon'un yakın tarihine ışık tutan değerlerimizden birisiniz. Bayburt'ta doğduğunuz lise yılları için, liseyi okumak için Trabzon'a geldiniz. Ve Trabzon'un sosyal hayatına intibak etmekte, uyum sağlamakta bir sıkıntı yaşamadım dediniz. Ben buradan hareketle bir soru yöneltmek istiyorum. Aslında Trabzon'un siyasi, sosyal hayatı bütün bir çevreyi etkileyip kendileştirmedi mi? Yani böyle bakamaz mıyız bu olaya?
Evet. Şimdi
Yani bir imparatorluğun evet.
mesleki incelemelerde ve bulunduğum ta Osmanlı dönemi son dönemde Trabzon'da meşhur o hepimizin bildiği Fransızların meşhur gazetesi Le Monde'un 376 tane abonesi olduğunu tespit ettim. Ve sosyal faaliyetler ve kültürel faaliyetler, insanının da sıcak oluşu, geleni iyi karşılaması, geleni itmemesi sonucu bu intibak daha kolay oluyor.
Yani bir imparatorluk merkezi zaten etrafını içinde tutan bir
Merkezi yani eğer Türkiye'de en hareketli şehir İstanbul'dur derseniz benim kanaatime göre ikincisi mutlaka Trabzon olur.
Trabzon.
Ben Kız Meslek Lisesi'nde görev yaptım. Kız Meslek Lisesi yapısı ve konumu itibariyle Trabzon'un üst tabakasının çok sık uğradığı ve bürokratların çok sık uğradığı bir yerdi. Orada şunu gördüm. Sosyal bir olay olan modanın takibi, efendim, kültürel faaliyetlerin algılanması ve Trabzon'daki diğer şeylerin, müzik olsun, resim olsun, sanat olsun, kültürel unsurların Trabzon'da çok erken zamanda büyük, çok büyük mega kentleri aratmayacak şekilde neşvünema bulduğunu ve bunu icra edecek insanları yetiştirdiğini müşahede etme imkanına ve fırsatına sahip oldum.
Kültürel unsurlar, evet.
Ve onun için de Trabzon'da Trabzon'la kaynaşma, ünsiyet kesbetme, peydah etme konusunda hiçbir güçlük çekmedi.
Yani aidiyet duygusunu oluşturdu.
Aidiyet duygusunu oluşturdu ve beni reddetmediği gibi ben de Trabzon'u reddedemedim ve
İçselleştirdim. Onu yaşadım.
doğduğum yer gibi yaşadım ve yaptıklarımın her şeyini Trabzon şartlarında yaptım ve Trabzon bana onları da yapma imkanını bahşetti.
Evet, içselleştirdim.
Ben tahmin ediyorum Bayburt'ta kalsaydım
Kendine yazık ederdi.
bugünkü Ekrem Akgün olmazdı.
Olmazdı. Evet, kesinlikle.
Olmazdı.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Ekrem hocamızla inşallah yakında bir kitap tanıtım imza günü de gerçekleştireceğiz. Biz de Günebakış Gazetesi olarak hocamın imza gününe katkı vermeyi düşünüyoruz. Görüşmek üzere. Mini bir kültür programında birlikte olduk. Bir başka programda buluşmak ümidiyle. Sağ olun.